Cemal, benim bankada yarım saatlik bir işim var.
Efendim?
Hemen gidip geleceğim. Yiğit Bey'e söyler misin?
Tabii tabii ben buradayım, merak etmeyin.
Teşekkürler.
Ne diyordum?
Ya gençler, bir gelsenize böyle bir şey söyleyeceğim.
Ne geleceğiz oğlum oraya? Söyle oradan. Allah Allah.
İyi ben geleyim o zaman.
Gelme abicim bir yere. Söyle oradan, duyuyoruz biz seni.
İyi abi toplanın bari o zaman.
Hey Allah'ım ya. Gelin bari. Gizemli gizemli hareketler.
Kimse yok değil mi oralarda?
Yok abicim yok. Polisiye mi bu ya? Ne oluyor oğlum? Yok kimse, söyle.
Ya ben geçen gün ayın elemanı seçildiğimde otele gittim ya.
Ha, oldu öyle bir talihsizlik, evet.
Gazi abi de oradaydı. Bayağı bütün gece dertleştik adamla. Herif bayağı dertli.
Ya adam dertli tabii birader. Bütün geceyi sen de geçirmiş. Bu çok normal bir şey yani.
Ya adamın derdi hakikaten büyük. Ya Neşe Hanım'a aşık. Ama bir türlü açılamıyor.
Tamam da birader sen şimdi niye bunu bize anlatıyorsun ki? Yani insanların özeli. Biz ne yapalım şimdi?
Abi ben kafayı boşuna yakmadım ya. Yani aşkı bilirim biraz. Adam iyi değil. Hakikaten iyi değil. Yani ölüp bitiyor olduğu yerde. Ya biz onun arkadaşları değil miyiz? Ne yapacağız? Öyle sığır gibi izleyecek miyiz bu haldeyken?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ya bir şey yapmamız gerekmiyor mu yani? Hani ne düşünüyorsunuz?
Yok doğru doğru söylüyorsun ya. Enteresan. Doğru söylüyorsun yani. Nasıl yapalım? Bak şöyle yapalım. Böyle hep beraber toplanalım. He? Girelim Gazi Bey'in odasına. Yani neticede adam kendini ifade edemiyor, açılamıyor değil mi?
Aynen abi, aynen.
Verelim gazı, tutsun Neşe Hanım'ın kolundan. Söylesin yüzüne yani.
Aynen, süper abi.
Hep beraber çıkalım o zaman.
Aynen, yürü.
Hadi. Yürü. Yürü yürü gel.
Gelme.
Heh. Gazi Bey, ee, biz böyle önemli bir konuda sizinle konuşmaya geldik ama... Ay, Çağdaş, gözünü seveyim. Sen biliyorsun ne yapman gerektiğini. Bir adım dışarıda bir yere. Heh, sağ ol.
Hayırdır? Zam mı istiyorsunuz? Depresyondayım. Veremeyeceğim.
Vallahi iyi fikirmiş Sam. Onu ayrıca konuşalım da o, onun için gelmedik şu an.
Ya Gazi abi, ben arkadaşlara senin Neşe Hanım'a açılamadığını söyledim.
Ne yaptın?
Yok yok. Sinirlenmeyin Gazi Bey. Ya bu böyle şimdi pis falan bir adam ya dış görünüşsel olarak. Neyse ki içinde böyle bir insan kırıntısı kalmış bunun. Hafif böyle yıkanan bir insan. Böyle üzülmüş yani sizin durumunuza, bize anlattı. Biz de üzüldük.
Ya oldu mu şimdi Çağdaş? He? Hani özelimizdi bu? He?
Ya özelimiz de...
E beni herkese karşı rezil ettin. Rezil olmadın mı? E ama herkes içten içe gülüyor bana. Gülmüyor musunuz ya?
Ama bitirdin beni.
Hayır hayır Gazi Bey, bitmek gibi düşünmeyin bilakis. Siz bugün bu masadan yeniden başlıyorsunuz yani o şekilde.
Gazi abi, biz böyle ofis olarak bütün arkadaşlarla Neşe Hanım'la sizi çok yakıştırıyoruz. Yani böyle çok tatlısınız ya böyle olur yani. Aynen.
Tamam var şimdi öyle bir elektriğimiz de. Yani
Bir kere yakışıklısınız, eğitimlisiniz, zenginsiniz, tatlı dillisiniz, dört dörtlüksünüz.
bir şey değil mi? Bu kızlar bana yürüyor.
Ha yok, o şekilde değil yani, motive amaçlı. Yanlışlık olmasın.
Ayrıca abi otelde de dertleştiğimizden beri ben sürekli Neşe Hanım'ı kesiyorum yukarıdan, tamam mı?
Sapık mısın oğlum?
<laughs> Ya yok be abi. Ya böyle abla olarak yani ne alaka tabii. Kesinlikle o da sana karşı boş değil. Kesinlikle. Yani sana şu kadar söyleyeyim. Eğer o da sana aşık değilse abi ben hiçbir şey bilmiyorum aşkla ilgili. Ben aşk prensi değilim yani o zaman. Öyle söyleyeyim.
Yalan söylüyorsun.
Rica ederim Gazi Bey, bizde her şey olur, yalan olmaz. Gazi Bey, yani böyle en kısa zamanda alın karşınıza Neşe Hanım'ı, aşk itirafında bulunun. Bitsin gitsin ya.
Abi ne yapacaksan şimdi yapmalısın. Sonra diye bir şey yok, tamam mı? Yani maazallah bir şey olur. Biri gelir, senden önce davranır falan. Üzülürsün yani.
Üzülürüm ya. Vallahi üzülürüm Çağdaş. Gerçekten üzülürüm ya.
E işte o zaman Gazi Bey alın karşınıza Neşe Hanım'ı, aşkınızı itiraf edin.
Edeyim mi ya?
Edin.
Edeyim mi?
Edin. Edin, vuslat bahara kalmasın canım.
Kalmasın be.
Kalmasın.
Kalmasın.
Yürü be! Yürü be! Yürü be!
Atmayayım oğlum ben.
Ya Çağdaş, abicim öyle ani fiziksel hareketlere girme. V- vıcık vıcık terliyorsun ya.
Panik yapma. Bak, sakin olursan bu işi başarırsın. Çok basit. Yapman gereken şu. Önce kızın yanına git. Gözlerinin içine bak. Selamünaleyküm. Allah'ın selamı alır herhalde. Sana gül getirdim. Reçel yaparsın. Saçmalama. Yanına git usulca de ki seni seviyorum. Çok hızlı olur ya. Şaşırt. I love you. İyile bedi. Ben bu işleri niye beceremiyorum ya? Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.